Çürümüş.
<laughs> Bunun üstünde kalamayız.
Kapısı kapısı. Sağlam buralar. Şuralar sağlam.
Yukarıdaki alan soğuk geldi bize. Çardaklı alan. Orası daha sıcak aylarda müsait olur.
Gevşemiş mi?
Yok. Ekstradan yaptım bunu. Genişlesin diye.
He. İyi olmuş.
O tarafı genişletmek için ekstradan yaptım. Demek ki şuraya da yapsam e, o kısım da genişleyecek.
Aynen. Yeşil yeşil. <laughs>
<laughs> Ama düşündüğünde yazın çadıra gerek kalmayacak herhalde ya.
Olur mu? Börtü böcek şu bu. Ay. Evet. İki kaşık mı? Üç mü?
İki. Üç de olur.
Üç olur bunun.
Akşama
Acıktın mı yoksa?
e, acıkmaz mıyız? Geldiğimizden beri çalışıyoruz. Bunlar da çivili de.
Çiviliyse boş ver ya.
Çivili görünce almak istemedim.
Bir de onunla uğraşmayalım.
Aha. Sağımıza solumuza batar çivi. Şöyle atayım da birkaç tane daha. Önceden hazırlamışlar. Yakmadan gitmişler.
Bu adam evin odun ihtiyacını mı karşılıyor? Yoksa gece soğukta donmamak için odun mu ayıklıyor? Hani şeyde çıkıyor ya belgeselde. Bu adam ne yapıyor diyor. Bu adam ne yapıyor? Yeter, yeter. Ay.
Yaş herhalde biraz onun.
Yaş. Evet. Yanına gidelim. Gidelim gel. Vur. Vur. Biraz öne al. He.
Biraz zordu.
O dursun. Diğerlerini kuru olanlara bak.
Bir de şöyle vuralım.
Yoruldum. Bittim. Ay. Oo. <laughs>
<laughs> Bu ne nazlı böyle. <laughs>
Şimdi. Wow. Bu da yetecektir diye tahmin ediyorum. Oo.
Çok mu soğumuş?
Soğuk soğuk. Buz buz buz. Belgesellerin dediği gibi.
Evet.
Burası Gomohoze Dağları değil. Burası Gökbeltepe.
<laughs>
Soğuğuyla insanı bitirdiği, kemiklerini titrettiği, <laughs>
Bakalım gece ne olacak.
böyle uç noktada yaşayanların, ah, bak nasıl geliyor. Oo, buz buz buz.
Şimdiden estiriyor vallahi.
Aynen.
Oh oh.
Hemen oldu değil mi?
Evet.
Hayırdır Reyhan, soğuk mu işledi?
Üşüdüm de <laughs> zıplıyorum. Evet.
Evet.
Bu neyin içine koy.
Gece şey geçecek. Bayağı soğuk geçecek.
Bir tane yeter herhalde bize ya.
Yeter yeter.
Fazla olmaz.
Bunlar biraz acı geliyor bu soğanlardan. Of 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 of. Oh, ellerim yandı. Tamam. Tamam. Ay. Güzel yermiş ha. Bütün Denizli tam görüyorsun burada. Tüm Denizli ayaklarının altında. Her yer ayaklarının altında. <laughs>
<laughs> Kaç bin altı yüz metre miymiş burası?
bin altı yüz metredeyiz şu anda.
Wow. Geldi pıtırcıklar.
Kızardı, kızardı, kızardı.
Bize sadece çatal mı lazım?
Ekmek lazım, çatal lazım. Yani yemek yiyeceğiz ama hiçbir şey yok masada.
Al. Al bakalım.
<laughs> Masada hiçbir şey yok.
Ee, ee, tabak lazımdı.
E yani.
Tabak tabak. Aceleci olmayalım. Sakin olalım.
Hayatım sakin olalım da sen bana gel dedin ya. Değil mi? Kapat.
Bu yeter bize herhalde. Bakalım tadına.
Allah. Ateş. Niye yanmadı bu? Soba acaba? Çok mu ıslak geldik odunlar?
Ya meşe de koydum ben kuru. Daha küçük parçalarda istiyor.
Evet, şirin yuvamız. <laughs> Isınmaya çalışıyoruz burada. Çayımız da maşallah püfür püfür demleniyor.
Şirin
Dumanı tüte tüte, az sonra Önder Bey ısınacak çayla.
İnşallah. İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Ne oldu?
Bayıldım.
<laughs> Bayıldım.
Bayıldım. Ay. Ay rahatlığını özlemişim şeyin ya. Evet. Ay. Ay hiç halim yok.
Yattık. Yatmak üzereyiz.
Evet.
Yattık.
Hadi. Uyudun mu?
Çok yorgunum, uyuyorum ben ya.
Tavuk budu gibi oldu.
Vallahi.
<laughs> Şekil verip de atsak ya biz bunu.
Aynen. Verebiliyorsan ver.
Şimdi bu da hanımların marifeti. Reyhan.
<laughs> Daha da bu kadar.
Önder her şeyi silip süpürmüşsün.
Evet. Benim görevim bu. Eğer yemek yapmıyorsan her şeyi yemek zorundasın. Bak köşelerde birikmiş.
Hmm. Ha, çok kötü olmuş. Kokar o.
Bu çubuk faydası olur mu ki çubukla bir kartalı bilmiyorum.
Kartal mı onlar? Karga mı?
Karga değil de küçük kuşlardan olabilir. Kartal için biraz ufak geldi gözüme. Atmacadır, şahindir, o tür şeyler olabilir belki.